Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere League of Legends Wild Rift'ten e, karakter tanıtımı ile ilgili bilgiler paylaşacağız. E, öncelikle size bugün için e, bir karakter tanıtımı yapacağım. Ashe karakterinin e, tanıtımı. E, bu karakterimiz arkadaşlar nişancı bir karakterdir. E, aynı zamanda destek karakteri olarak da geçer. Yani hem nişancı hem destek bir karakterdir. E, şu an benim e, seviyem bunda düşük. E, ancak zorluk derecesi çok zor bir karakter değil. Hasarı gayet e, iyi. Dayanıklılığı ve zorluğu düşüktür. İşlevselliği de düşüktür. Ee, onun dışında arkadaşlar bu e, karakterimiz toplamda dört skill vuruşu e, yapar. Bunlardan birincisi buz atışı, ikincisi pür dikkat, pasiftir bu. E, pasif saldırıdır. Yani e, iki odak yükü biriktirir. Saldırılar odak yükü daha kazandırır. En fazla altıdır. Yükler teker teker kaybolur. sekiz saniye süresi vardır zaten. E, İkinci skillimiz yaylım ateşidir. Üçüncü skillimiz e, şahin atışı. Bu şahin atışını kullandığımız zaman arkadaşlar sonsuz menzile sahip. Yani haritanın bir ucundan diğer ucuna kadar e, gidebiliyor ve üstünden uçtuğu birimleri açığa çıkartıyor. Bir şahin ruhu gönderiyor. Bir kuş düşünün. E, bir kuş gönderiyor. Haritanın bir ucundan diğer ucuna gönderiyor. E, kuşun geçtiği her bölgede eğer ki rakip düşman varsa bunu açığa çıkartıyor arkadaşlar. E, bu şekilde söyleyelim. Ve e, büyülü kristal ok e, vuruşu yapıyor. altmış beş saniyede bir açılır bu. E, ultidir. Attığı buzdan yapılmış kristal ok isabet ettiği ilk şampiyonu sersemletiyor. Ve yanındaki bütün rakiplere iki yüz büyülü hasar veriyor arkadaşlar. E, güzel bir e, skill'dir. E, rakipleri sersemletmek açısından e, takım oyununda e, gayet etkilidir. E, bu şekilde bilgisini verelim arkadaşlar. E, bu karakterimizle ilgili dizilimlerde e, eşyalardan isterseniz önerilenlerden ekleyebilirsiniz. E, önerilenlerde alan etkili nişancı ve kritik vuruşçu e, nişancı var. Ben bunlardan genel olarak kritik vuruşçuyu seçiyorum. E, çünkü kritik vuruş e, takım oyununda bayağı etkili oluyor. E, bundan kaynaklı olarak e, bu şekilde bilgisini verebilirim.
E, öncelikle kritik vuruşçuda ebedi kılıç, e, statik hançer kritik vuruş ihtimalini arttırıyor ve saldırı hızını arttırıyor. Ebedi kılıç yine saldırı gücünü ve kritik vuruşu arttırıyor. E, bir pasif e, etkidir bu. Aç gözlü cıvası artı kırk hız veriyor ve e, yüzde sekiz can çalma ve can emme. Yani karaktere siz rakibinize her atak yaptığınızda canınız yükseliyor. E, dördüncü olarak bombardıman topu. Bu hem size hareket hızı sağlayacaktır, hem saldırı hızı, hem kritik vuruş sağlayacaktır. E, hayalet dansçı, bu size saldırı hızı ve kritik vuruş sağlayacaktır. Ve son olarak fani hatıratı yüzde kırk beş e, saldırı gücü arttıracaktır. Artı yüzde otuz zırh delme e, verecektir. Yani rakibiniz kalkan açtığını varsayalım. E, bunu aldıysanız zaten karaktere vuruşunuz bayağı etkili olacak ve kalkanını kıracaktır. E, bu şekilde bilgisini verelim arkadaşlar. E, rün olarak e, rünlerde de yine önerilenleri seçebilirsiniz. Ancak ben burada e, bu karakter için yenilmez biriken hasarı seçtim. E, ikinci olarak zafer, infaz iyileştirmeyi seçtim. E, üçüncü olarak bel kemiği, zırh büyü direncini seçtim. Dördüncü olarak da akıncı hareketliliği seçtim. E, bu şekilde seçmemdeki sebep e, yenilmez. Öncelikle zaten bir şampiyona farklı saldırı ve yetenekler isabet ettirmek. S G veya G G yükü e, kazandırır. E, en fazla beş yük biriktirir. Azami yüke ulaştığında şampiyonlara ilave hasar verirsin. Değişkendir bu. E, zafer olarak alt etmeler canını yeniler. Canı düşük rakiplere daha fazla hasar verirsin. E, bel kemiği e, hangi niteliğin daha az olduğuna bağlı olarak ilave zırh ve büyü direnci kazanıyorsunuz arkadaşlar. E, son olarak da akıncı çatışma dışı, dışındayken çalıda, ormanda ve nehirde hareket hızınızı arttırıyor arkadaşlar. Yani örnek vermek gerekirse bir kuledesiniz. Diğer kule tarafında e, bir arkadaşınız e, hasar alıyor ya da kule yıkılmak üzere, oraya yetişmeniz gerekiyor. Çalılık alana ya da suya girdiğiniz zaman, nehire girdiğiniz zaman e, hareket hızınız artıyor. Yani daha hızlı hareket ediyorsunuz ve gideceğiniz yere daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza desteğe daha seri bir şekilde gidebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu karakterimizde bir de büyüler var. Ben büyülerde e, ileri atma ve e, can e, belirledim. Şifa yani. Bekleme süresi yüz yirmi saniye. Sana ve yakındaki yaralı şampiyona seksen can veriyor. Ee, ve bir saniyeliğine yüzde otuz ilave hareket hızı kazandırıyor arkadaşlar. Ben bunu bilerek seçtim. Ee, toplu saldırılarda canımız çok düşebiliyor. Ani cana ihtiyacımız olabiliyor ve takım içinde bu gerekiyor. Ve hızlı hareket etmek de tabii önemli. Ee, bir yandan kaçmayı da sağlayabilmek açısından ölmeden. Ee, bu, bunu kullanıyorum. Ee, bu bana ekstradan, e, can kazandırıyor ve kaçmamı, e, sağlayabiliyor. İkinci olarak da, e, sıçrayı seçtim arkadaşlar. Sıçra da zaten bekleme süresi yüz yirmi, yüz elli saniye. İleri ve hedefe doğru kısa bir mesafe ışınlanıyor arkadaşlar. Bunu ben genelde, e, iki şey için kullanıyorum. Birincisi, e, rakibin canını azalttıysam ve ölmeye yakınsa, direkt ra-, rakip benden uzaksa, vuruş açımdan çıkmışsa direkt bu skill'i kullanıp rakibin, e, yanına hemen ışınlanıp hareketimi yapıp rakibi öldürebiliyorum. E, ya da canım çok düştüyse ve can alacak alanım yoksa rakipten kaçmak için sıçraya basıyorum ve rakipten belli bir süre, e, uzaklaşıyorum. Bu da benim hayatta kalmamı sağlıyor arkadaşlar. Bu karakterle ilgili verebileceğimiz bilgiler şu an için bunlar. E, Ashe karakteri okçu sınıf, yani nişancı sınıf, e, kullanılabilirliği gayet güzel. E, basit bir karakter. Birçok kişinin öncelik tercihidir. E, eğer ki uzak oynamayı sevenler için ger- gerçekten güzel bir karakter. E, şimdi bu karakterimizle ilgili bir oyun oynayalım. E, ve oyunumuzun sonunda tekrardan görüşelim arkadaşlar.